Evet arkadaşlar, bugün Haktan'a makyaj malzemeleri soracağım ve bilmeye çalışacak. Aa Miray, tam sen, seninkilerden de alacağım bir tane birkaç bir şey, tamam mı? Sormak için. Tamam, kolaydan başlayalım ilk önce. Bu ne? Ama üstüne okumadım.
Biraz inceleyeyim bekle.
Oradan değil, diğer tarafından açılıyor.
Bu ne o?
Bilemiyor ki.
Pudra.
Pudra. Doğru bildin.
Aa.
Nereden bildin ama? Nereden bildin pudra olduğunu?
Pudra çünkü.
Arkadaşlar pudra.
Ne yazıyor arkasında?
İngilizce yazıyor.
Neyse anlayamadım. Devam edelim.
Tamam. Doğrusunu söylüyorum. Allıktı bu.
Pudra.
Tamam, pudra. Devam ediyorum.
Saçımı değiştirdim arkadaşlar.
<laughs> Bak ben böyle çok kolay bir şey soracağım. Bu ne?
Pudra. Fırça. Bunu vuruyor böyle yüzüne.
Ne fırçası sence? Evet. Vuruyor yani.
Sürüyor.
Vuruyor.
Fırçalıyor. Evet devam edelim.
Devam et. Bakma ama. Bekle. Tamam. Buldum. Ama bunun üstüne okuman lazım, böyle tutacağım. Döndürme. Kapağını sadece döndürebilirsin. Önünde yazıyor çünkü.
O kız gibi. Var ya bir tane. Ay çok kötü kokuyor.
Nasıl kötü koktu? Bunun kokusu mu varmış?
Kur'an çarpsın çok kötü kokuyor.
Hiç koklamadım ben bunu. Ben bunu bir daha sürmeyeceğim yüzüme.
O zaman bana verir misin?
Şey soruyor bana. Bunları soruyor.
Makyaj yapıyor Haktan. <laughs>
Yani bunu bilmiyorum.
Miray e, videomuzu sabote etme.
Bu
Tamam.
ruj mu bu?
Haktan. Tamam, doğru.
Kapatıcı bu, kapatıcı.
Kapatıcı.
Ruj.
Tamam, highlighter bu. Parlaklık veriyor buralarımıza. Veya buralarımıza falan.
Tamam kapatıcı işte.
Parlaklıkla kapatıcılığın ne alakası var?
Ben nereden bileyim?
Tamam, sana sadece bir tane bir şey söyleyeceğim. Benim kapatıcım, fondötenim falan yok. Tamam mı? Kapatıcı ve fondöten şeyi engelliyorsun.
Fondötenin ne olduğunu bilmiyorum. Neyse evet devam edelim.
Tamam, yani isim olarak diye soruyorum.
Tamam.
Tamam. Bu.
Flormar.
E, çevirmen lazım.
Ha. <laughs> Bu kurumuş bu.
Hayır Haktan, çek.
Ha.
Ruj bu. Yok değil, bekle. Fırçasından tahmin edeceğim. Bunu bu ruj bu.
Ruj, doğru bildin.
Yemin et.
İlk doğru bildiğin şey. Tebrik ediyorum. Ha bir de fırçayı doğru bilmiştin.
Evet, fırçayı da bildim. Bunu da bilmedim mi? Bunu pu- pu- pudra.
Pudra dedin ona.
Neyse tamam, devam edelim.
Yalnız o kadar sert vurmasan kırılırdı o.
Arabanın kapısını sert kapatıyorsun sen.
Ama gerçekten elimden kaymıştı. Bildim.
Şüpheli.
Tamam. Bunu çok az kullandım.
Bunun ne olduğunu...
Bunu biliyorsun.
Tam bunu gözüne sürmüyoruz. Şuralara veya buraya sürüyoruz.
Evet. Tamam ama ismi ismini söylemen lazım.
Tamam bildim. Geç.
Peki buranın ismi ne Haktan?
Göz. Gözün kenarı.
Kenarına mı sürüyorsun? Aç bir istersen bir bak.
Gözü, hayır göze kirpiğe sürüyorsunuz arkadaşlar bunun benim bildiğim, anladığım, tahmin yürüttüğüm kadarıyla.
Arkadaşlar şu şey diyor, eyeliner'ı diyor.
Ha, eyeliner ismi de.
Bir
Tamam bildim bence.
Tam kirpiğe sürüldüğünü bildi evet ama ne olduğunu bilemedi sonuçta.
Tamam, doğru mu değil mi yorumlara yazsınlar.
Tamam, gerçek ismini söylüyorum, maskara bu.
Matsaka mı?
Maskara.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Kırpma bu arada. Doğallığıyla kalsın.
Gitmeyeceğim. Zaten
Kalem bu.
kalem olduğunu bildim.
Ben bildim. Devamını araştırmaya gerek yok.
Ama ne kalemi? Ne kalemi?
Ha.
Ne kalemi?
Tamam, kalem iş.
Ne kalemi?
Ne işe yarayabilir ki bu?
Okuma yalnız. Haksızlık yapıyorsun.
Yazmıyor ki. İçindekiler yazıyor. Ne oğlum ya? Pastel boya.
Buradan buradan döndürmen lazım hatta.
Ha, bu nasıl?
Söylüyorum onu da anlamıyor.
Tamam. Kalem.
Ne kalemi?
Ya kalem işte ama kapanmıyor ki bu böyle.
Tam bir şey olmaz. Tamam tamam bitirince kapanıyor.
Bir tane bana bakın.
Tamam, dudak kalemi.
Hako.
Dudak kalemi. Aa! Tamam neyse tamam.
Ruj.
Doğru bildim. Yani lipstick aslında ruj diyorum. Çünkü lipstick falan karış karıştırmıyorum şimdi.
Doğru.
Ne?
Lipstick.
Tamam, ruj.
Ruj diyelim arkadaşlar.
Evet, kalem.
Doğru. Tamam. Dudak kalemi. Ama dudak kalemi der misin şuna?
Dudak kalemi.
Kalem diyor ya. Tamam bu, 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 <laughs> bu bir tık zor olabilir onun için.
Kalem. Dur bekle bakayım. Ha böyle. Tamam. Tamam, bu da kalem. Aynısı Kur'an çarpsın, aynı açılma stili.
Ne o?
Bu allık. Şuraya sürülüyor.
Aldık.
Allık değil.
Bu aldık.
Buralara sürülüyor böyle.
Tamam.
Parlatıyor. Sim galiba.
Doğru. Highlighter.
Ha, highlighter.
Tamam. Başka ne var? Bu.
Pastel. Ha, ruj.
Markanın ismini söylüyor.
Ruj.
Doğru bildim.
Hayır, ben pastel, gerçekten pastel zannettim bunu.
Pasta.
Anlayabiliyorum.
Kazandım.